Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Masquerade Topu.
Ah, bu çok sinir bozucu. Neden Dan'in Bakugan topu konuşuyor ama sen konuşmuyorsun? Neden? Ah, hadi, içerideysen en azından bir tek şey söyle. Hadi şekerim lütfen. Bir şey söyle. Ne oluyor? Sen de nereden çıktın? Bir Bakugan savaşçısı. Benimle karşılaşmak mı istiyorsun? Öyleyse hemen partiye başlayabiliriz. Adını duyamadım.
Çünkü söylemedim. Bana Masquerade diyebilirsin.
Hey, görmek istiyorum.
Bu harika. İnternette bu Bakugan'dan mı bahsediliyor?
İşte, işte karşınızda eşsiz Drago çocuklar.
Ne yani, bu konuşan mı?
Dan, hadi onu konuştur.
Aa, çok kıskandım. Benimki henüz konuşmadı.
Beni belki de uyduruyorsundur ha, ne dersin?
Size kanıtlayacağım. Tamam mı?
Hadi göster. Hadi,
Hadi göster, göster.
Tamam, tamam, size göstereceğim. Hazır mısın Drago? Şov zamanı. Bakugan, kalk! Ee,
Belki de bozulmuştur.
ha? Hadi Drago, bir şeyler söyle. Bakugan, kalk!
Ha?
Bakugan, kalk! Kalk, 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 kalk! Beni utandırıyorsun Drago!
Hey Dan, Drago'yu boş ver.
Ha?
Ödevini yaptı mı bakalım?
Evet, çünkü yapmadıysan Bayan Purdy sana çok kızacak.
Olamaz. Aa, unuttum. İşim bitti. Belki hala yetiştirebilirim. Bana yardım etmelisiniz yoksa sonsuza dek cezalı olacağım. Yardım edin.
Bu insan acınacak bir durumda. Onun eğlencesi için burada olduğumu sanıyorsa yanılıyor. Çok daha önemli bir misyonum var.
Lütfen. Lütfen.
Vestoria'yı yok olmaktan kurtarmak.
Lütfen.
Çok fazla direnç var. Evet. Evet. Güç toplamalıyım.
Çocuklar, zili duymadınız mı?
Üstüme basmasınlar.
Drago. Lütfen dur.
Deniyorum. Çabuk beni yakala.
Drago.
Midem bulanıyor.
Dur. Dur. Dur.
Hı? Hmm. Söyleyin bakalım, sınıfıma kim misket getirdi? Hı? Daniel!
Evet.
Dersten sonra konuşacağız.
Tamam efendim.
Anlaşıldı mı?
Başım neden belaya girdi ki?
Ve daire çevre uzunluğunu hesaplamak için hipotenüs teorisini kullanıyoruz. Değiştirici problemimizin Helmholtz diferansiyel denklemini verecek.
Bu dünyada bir şekilde serbest dolaşmalıyım. Ama acele etmeliyim çünkü Vestoria tehlikede. Drago onu yok etmek istiyor ve onu durdurmak zorundayım. Ama önce onu bulmalıyım. A, a, o,
Ha? Ha? Ha, hadi her yerde yuvarlandıktan sonra çok kirlenmişsin dostum.
a, a, o, o, a, o, a, o.
Hadi seni temizlemeliyiz. Parlamaya başladım bile baksana. Bunu tüm gün yapmamı istiyorsundur. Ve benimle konuşursan belki yaparım.
Bu kadar yeter insan. Ben senin oyuncağın değilim.
Ha, ödümü kopardın. Ama konuşabildiğini biliyordum. Dinleyin çocuklar, konuşuyor. Drago benimle konuştu, duydunuz mu? Bana oyuncak olmadığını söyledi.
Daniel, bu kadar yeter.
Ha?
Beni duyabiliyor musun? Duyuyor musun delikanlı?
Evet Bayan Purdy.
Şimdi beni dikkatle dinle. Dönem sonuna kadar cezalısın!
Ha! Hayatımı mahvettiğin için teşekkür ederim Drago. Sadece konuşman gerekiyordu. Ha, işe bak. Acaba diğer savaşçıların Bakuganları da böyle inatçı mı? Hmm. Tamam, bağlandık. Merhaba çocuklar, nasıl gidiyor?
Sonunda.
Ha, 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 ha.
Umarım bugünkü Bakugan maçını kaybetme nedenimin sen olduğunu biliyorsundur.
Biraz sakin olur musun Runo? Neden bahsediyorsun sen?
Masquerade isimli o tuhaf çocuk gelip beni yendi.
Dünyanın her yerinde maç kazanıyor.
Ve çocuklar bütün sohbet odalarında ondan bahsediyor.
Ee, sorun nedir?
Şimdiye kadar yaptığı her maçı kazandı. Ve bütün çocuklar Bakuganlarını kaybediyorlar. Çok ciddi bir durum bu.
Runo, seninkini de mi yendi?
Ha, çok değerli teraklomu kaybettim.
Bir şeyler yapmalıyız Dan.
Merak etmeyin çocuklar, bana güvenebilirsiniz. Eğer o kötü çocuk benimle karşılaşırsa herkesin Bakuganını geri kazanacağım demektir. Senin Teraklon'u da Runo. O maskeli şapşalı mutlaka yeneceğim.
Harika.
Ah Dan, keşke sana sarılabilseydim.
Ben de.
Bu Masquerade'in ne kadar iyi olduğu umurumda bile değil. Kendi Bakuganımla ona gününü göstereceğim. Göreceksin.
Ah!
Ah, sen de kaybedersen ne olacak?
Ama ben kaybetmem ki.
Sıralamasını biliyor musun?
Son güncellemelere göre şu an birinci sırada.
Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar. Ha, bu imkansız. Dünyanın en iyi Bakugan savaşçısı Shun olmalı. Bu çok tuhaf. Bu sorunu çözmek zorundayım. Tehlike ya da risk ne kadar yüksek olursa olsun, rakip kim olursa olsun başım dik bir şekilde mücadele edeceğim ve mutlaka kazanacağım. O yıldızı takip edeceğim. Ne oldu?
Aa, Dan, bir sorun var.
Ne var?
Masquerade'in nerede olduğunu bile bilmiyorsan onunla nasıl karşılaşacaksın?
Evet. Evet şey, bu iyi bir soru. Evet. Ee, e, Masquerade, ben Deno. Maç yapmaya ne dersin? Ha, hayır, böyle olmaz. Bu nasıl? Hey Masquerade, savaşçıları ezmenden bıktım ve şimdi sıra sende. Tabii benimle karşılaşacak kadar cesursan. Öyle misin? Yoksa numaracı birisi gibi o küçük maskenin arkasında saklanmaya devam edeceksin. Bakugan'ın benim olacak. Anladın mı beni? Adım Dan ve sana meydan okuyorum. Ben yeni bir numarayım.
<laughs> Şaka yapıyor.
Sessiz ol. Yoksa blöf yaptığımı görmüyor musun Drago? Ortaya çıkması için böyle konuşmak zorundayım. Sen biraz önce konuştun mu Drago?
Beni dinle insan.
Ha?
Ben bir oyuncak değilim. Senin dünyada beni zevkini oyun oynamak için bir araç gibi görüyorsun. Sana soruyorum. Bu senin için sadece bir oyun mu?
Alo, bu dünyanın en harika oyunu. Bakugan'la ilgili her şeyi seviyorum. Kendimi canlı hissediyorum ve en güzel yanı kazanmayı çok seviyorum. Sorun nedir Drago? Karşılaşmayı sevmiyor musun? Bunun için programlandığını sanıyordum. Bunu anlayamıyorum.
Bakugan sadece bir oyun değil.
Hey Masquerade, oralarda olduğunu biliyorum. Beni dinliyorsan ortaya çık da maç yapalım. Ne dersin? Kazanan her şeyi alır. Kaybeden elinde hiçbir şeyle gider. Ama seni uyarıyorum, ben iyiyim. Ve ben ve Dragonoid'im seni ezeceğiz. Kimse savaşçıları yenip kazanamaz, tamam mı? Zamanı söylüyorum. Yarın okuldan sonra Palmdale Avenue'da tren köprüsünün altında. Orada karşılaşacağız. Ve gelsen iyi olur şapşal. Beni anladın mı? Masquerade.
Hadi hadi, yoldan çekilin. Hadi hadi. İzin verin geçeyim. Bu harika olacak. Enerjim yerinde. Bana karşı hiçbir şansı yok. Gidelim, gidelim. Hadi. Gelsen iyi olur. Ha? Sen mi?
<laughs>
Seni bekliyorduk.
Dostum Masquerade maalesef gelmedi ufaklık.
Aa, aa! Yine mi siz? Buna zamanım yok. Neden çekip gitmiyorsunuz?
Bana borçlusun. Maç yapmak istiyorum. Kartlarını çıkar ve karşılaşmaya başlayalım budala. Hazır mısın? Hı?
Beni rahat bırak artık. Zamanımı boşa harcıyorsun. Neyse, hemen işini halledeyim bari. Maç mı istiyorsun? Al bakalım dostum.
Evet. Tamam.
Bakugan, saha açıl.
Bakugan, saha açıl.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bakugan savaşçılarını izlemeye devam edin. Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Robotalium ve Gargonoid'uma karşı kazandığına inanamıyorum.
Çok üzgünüm Shuji ama seni yenmek o kadar da zor değil. Ventus'unu kaybetmeye hazır mısın? Şimdi benim olacak.
Ee, hadi.
Tamam Drago, bu işi bitirelim. Ya, Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Bir Dragonoid.
Aa, beni serbest bıraktığı zaman istediğim gibi hareket edebiliyorum.
İşte geliyor Drago. Yetenek kartı etkin.
Ama ateş duvarım rüzgar yetenekleri olan canavara karşı etkisiz.
Drago, ne yapıyorsun? Maçın ortasındayız.
Ben emir almam insan.
Ne? Hadi savaş!
İşte beklediğim açılış. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan güç seviyesi üç sıfır sıfır G'ye yükseldi.
Hey, gücüm az olabilir evet. Ama Dragonoid'in Falconer'in rüzgar yeteneğine karşı hiçbir şey yapamaz. Ve garanti altına almak için biraz daha güç vereceğim. Atlama yeteneğini etkinleştir. Ve Ventus'la Fires arasında bağlantı.
Hayır! Ateş duvarının üstünden atladı.
Ateşle savaşmanın tek yolu rüzgar kullanmak. Dragonoid'in Falconer'imden daha güçlü olduğunu mu sanıyor? Yanıldın. Rüzgar ateşi yener.
Falconeer gücü dört sıfır sıfır G.
Ne yapacağız Drago?
Falconeer, bu bizim savaşımız değil.
Ben içgüdülerimle savaşıyorum Dragonoid.
Aa, aa, aa.
Ah!
Kendine gel. İçinde negatif enerji var. Aa, aa.
Drago!
Başka şansım yok.
Ateş duvarı rüzgarı durdurdu. Heh. Kaybettin.
Bunu neden sürekli yapıyorsun?
Aa, hayır bak yine ne oldu? Sana söylemedim mi? Ama hayır, Bay Ukala beni dinlemedi, öyle değil mi? Ha?
Yeter Akira. Ben annemin yanına gidiyorum.
Hey! Sonra görüşürüz Ukala.
Kaybetmek isterseniz beni aramanız yeterli çocuklar. Ha Drago, harika karşılaşmaydı. Dürüst olmak gerekirse biraz gergindin değil mi? Ha, yine konuşmuyoruz öyle mi? Bu sefer beni kandıramazsın dostum.
Dan Kuso'yu arıyorum.
Sen misin Masquerade? Demek gelmeye karar verdim ve sonunda seninle tanışıyoruz. Ha Masquerade, demek arkadaşımın Bakugan'ını sen çaldın. Bu nasıl olur?
Ha, ha.
Bu oyunu organize etmek için çok zaman harcadım. Ve senin ya da başkasının onu bozmasına izin veremem. Anladın mı beni? Buraya kadar Masquerade.
Karşılaşma zamanı Dan. Hazır mısın?
Saha açıl.
Saha açıl. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır. Konsantre ol.
Sıra sende.
Acaba hangi canavarla oynayacak? Yüksek G'li Serpenoid kartımla oynasam iyi olur. Ha, ha. Hadi Serpenoid onu mahvet. Bakugan kalk.
Bakugan savaş! Reaper kalk!
Reaper güç seviyesi üç yedi sıfır G. Serpenoid güç seviyesi üç iki sıfır G.
Geçit kartı açıl şimdi.
Serpenoid güç seviyesi altı iki sıfır G'ye yükseldi.
Pekala Masquerade, ya oyna ya sessiz ol. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Yetenek kartı etkin. Boyut dört.
Ha? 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 Bu da ne böyle?
Kartlarımdan biri. Bu boyut kart isminde bir yetenek kartı.
Ha?
Serpenoid güç seviyesi üç iki sıfır G'ye düştü.
Aa! Aa! Serpenoid! Olamaz. Canavarımı yendi ve aldı.
Ne kadar güçlü.
Bakugan, savaş! Ha! Bakugan, kalk!
Bakugan savaş! Da! Bakugan kalk!
Yetenek kartı etkin. Saurus, parla! Geçit kartımı yendin ama yetenek kartımın gücünü asla yenemeyeceksin.
Hmm. Çift boyut etkin.
Ha? Aa, inanamıyorum, yeteneğin gücünü kapattı. Hayır, Saurus! Bu haksızlık. Bakuganımı geri istiyorum.
Üzgünüm ama olmaz. Kader kartı oynandığı zaman maç biter.
Kader kartı mı?
Evet Den, kader kartı. Kader kartı bütün kartlardan daha güçlüdür. Yenilen Bakugan'ı da sonsuza kadar başka bir boyuta gönderir.
Şaka yapıyorum.
Kader boyutu. O haklı insan. Bakuganlar kader boyutundan asla dönemez. Orada sonsuza kadar yok oluruz. Daha çok korkulan hiçbir şey yoktur.
Şimdi herkesin Bakugan'ını nasıl çaldığını biliyorum. Ama esas soru, oyunumuzu neden mahvediyorsun Masquerade?
<laughs> Den, den, den.
Ha?
Bunun sadece oyun olduğunu kim söyledi? Her mücadele gerçek.
Ha? Drago?
Ha.
Geçit kartı hazır. Hadi Drago, bu bizim son şansımız. Ha?
Ha!
Bunu neden yapıyorsun? Vestoria'da ne olduğunun farkında mısın?
Benimle ilgili değil.
Elbette öyle.
Ben bir askerim ve bu boyutta bir insanla birleşebiliyorum. Böylece sonsuz güce sahip olabilirim.
Seni budala.
Bu kadar yeter. Seni kader boyutuna göndermenin zamanı geldi Dragonoid.
Hadi Drago.
<laughs> İyi yolculuklar. Ah! Ah!
Ne?
Drago, geçit kartı açık. Ateş fırtınası etkin. Son bir kart kaldı. Hadi. Hadi. Ha? Neler oluyor?
Üstün ateş. Aa! Aa!
Ha? Drago, Drago neredesin? Ha? Ha? Drago.
Ona acıdım.
Neden?
Eğer isteseydim Bakugan'ı yakalayabilirdim ama yapmadım. Güzel karşılaşmaydı de. Görüşürüz.
Dur, seni yenebilirim. Yenebileceğimi biliyorum.
Bakugan sadece bir oyun değil ufaklık. İşin içinde başka boyutlar ve güçler var. Bu bütün dünyayı yok edebilecek bir mücadele.
Sahi mi?
Ve bunu durdurmanın tek bir yolu var. O da beni yenmen.
Ama bu çılgınlık.
<laughs>
Aa.
İnsan, bu bir Dragonoid'ti. Acaba tüm gücüyle mi savaştı?
Bilmiyorum. Ve ne yazık ki aradığım şeye sahip değildi. Ama genç Dan Kuso'yu ve Bakugan Drago'yu unutmayacağım.
Olamaz, bu olanlara inanamıyorum. Çok kötü. Aa! <laughs> Seni yeneceğim Masquerade. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Drago ve ben evimde biraz gürültü yapıyoruz. Annemle babam biraz endişeleniyorlar ama onlara evi yıkmayacağımıza dair söz veriyorum. Sonra Drago ve ben Rikimaru isimli bir çocukla karşılaşıyoruz. Onu Masquerade gönderdiği için iyi olduğunu sanıyor ama ona gününü göstereceğim. Arkadaşlar arasında kavga bölümünde bunları izleyeceksiniz. Bakugan, savaş! Görüşmek üzere.